Antalya'da zeytin bahçesi ve mısır tarlasına jandarma tarafından düzenlenen operasyonda 9623 kök Hint keneviri ele geçirildi. Jandarmanın havadan drone ile tespit ettiği uyuşturucular tek tek sökülürken olayla ilgili 4 şüpheli gözaltına alındı. Serik'te Akçapınar mahallesindeki zeytin bahçesi ve Aşağı Çatma mahallesinde bulunan mısır tarlasında F.A., M.A., A.Y., T.T.K isimli şahısların kenevir bitkisi yetiştirdiklerinin tespit edilmesi üzerine jandarma harekete geçti. Serik Cumhuriyet Başsavcılığı koordinesinde Antalya İl Jandarma Komutanlığı Kom Şube Müdürlüğü Serik İlçe Jandarma Komutanlığı'na bağlı Merkez Jandarma Karakol Komutanlığı ile Gebiz Jandarma Karakol Komutanlığı, JASAT ve OİT ekipleri tarafından havadan drone ile tespit edilen uyuşturucu tarlasına yapılan baskında 9623 kök Hint keneviri, 3 kilogram kubar esrar ve 1 adet 9 mm ruhsatsız tabanca ele geçirildi. Ele geçirilen uyuşturucular ve silaha el konulurken gözaltına alınan 4 şüpheliden FA ve AY tutuklandı. MA isimli şahısın şizofren hastası olması sebebiyle hakkında zorunlu tedavi kararı verildi, TTK ise serbest bırakıldı.